Yeni Doğan çetesi olarak adlandıranlar var. Çete masum bir ifade. Yenidoğan cinayet şebekesi. Onlarca çocuğumuzun kasıt ve ihmalle ölümüne yol açan, küvözdeki bebeklerimizin ölümü üzerine gülücükler paylaşan, insanlığını, irfanını, ahlakını, vicdanını, bütün kutsallarını yitirmiş bir cinayet şebekesiyle karşı karşıyayız. Yenidoğan cinayet şebekesi sağlık sisteminin susurluk çetesidir. Devlet ve yargı bütün unsurlarıyla bu çetenin bütün bireylerini tepeden tırnağa hakim huzuruna çıkarmak ve parmaklıkların ardına göndermek zorundadır. Yeniden Refah Partisi olarak gözümüz Yenidoğan Cinayet Şebekesi davasının üzerindedir. Sağlık Bakanı dahil sorumluluğu olan herkes bu çetenin yargılamaları kapsamında hesap vermek mecburiyetindedir.